Siz bekleyin. Ee, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Goril ve Kedinin Hayatı videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar Hallef arkadaşımla beraber. Hallefe nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar bu sefer abone ol, like at yazısını ben çıkartıyorum. Arkadaşlar ve bu bölüm bayağı bir efsane olabilir ve bu video e, yarım saati falan geçebilir belki. Değil mi Hallefe?
Evet de keşke izleseler de izlemiyorlar ki.
Arkadaşlar bir de son zamanlarda şu video çektiğimiz günler eski günlerdeki gibi izlense keşke. Güzel olacak. Ee, neyse arkadaşlar hadi uzatmadan hadi videomuza geçelim. Ee, şey kedi kardeş, e, karşımızda ne güzel eski evimiz duruyor böyle bomboş. Kimse orayı kullanmıyor. Hala eski günlerdeki gibi ne güzel seninle beraber orada yatardık, yemek yerdik. Eskileri özlüyor musun?
Evet. Özlüyorum. Hadi evcile gidelim bir yemek yiyelim, ardından geçeriz oraya.
Tamam. Ee, bu kale... E, aa, niye kapatıyorsun kedi kardeş?
Kusura bakma. Kilit açık mı kalmış, kapalı mı kalmış?
Çok ağır bu kapı.
Gel gel.
O kafa.
Ve arkadaşlar bu videosu da gelecekti mi Enes?
Evet, bu arada videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Stick var üç videosu da gelecek ona göre. Neyse gel kedi kardeş. Neyse ka kedi kardeş gel. Ee, yemek yiyelim. Yam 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 yam. Takomu yiyorum şimdi. Yam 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 yam.
Bir dakika ya. Belki pişirememiş miydik? Ben kazanı alayım abi. Lop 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 lop.
Bak bak bak.
Güzel, ben doydum.
Ne, ne kadar da güzel bir yam yam yam. Sana da vereyim al. Yam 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 yam. Sana da vereyim. Yam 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 yam.
Teşekkür ederim. Hadi gel eski yemek gidelim. Babalarımız da zaten tatile çıktı. Bizden kurtulmak için birazcık.
Ah kafam.
Bak.
Aa yaşa yaşa. Kapıyı kapatmamız lazım. Ha dur beni oda arka. Aa bekle. Benim bu oda arkadaşı yapar mısın? Gel.
Bekle karşıma gel de bir yapayım aga ya.
Hayır evin içinde yapabiliyorsun anca. Beni oda arkadaşı yap.
Tamam. Dur yapayım. Tamam.
Yaptın mı? Aha. Tamam gel şimdi karşı eve gidelim. Dur dur. Ah kafam. Ah kafam. Heh, tamam sonunda çıktım. Aa, çıktım. Gel bırakalım. Eski evimiz. Ciao. Oy be. Bizim eski evimizi çok özlemişim ben kedi kardeş.
Evet hatırladın mı? Ben burada Enes gel hadi seni çizeceğim.
Ya bırak ya.
Evet, Önce
Hani önceden gelsene mi ya? Ee, aga be benim eski yatağım. He, benim eski yatağım Alife. Sen bu pardon kedi kardeş sen bu yatağı özledin mi gel.
Bekle lan seni çiziyorum.
Lan düzgün bir şey çiz o zaman bari.
<laughs>
Misi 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 misi. Karamisi karamisi. Ha, yılbaşı ağacı gelmiş. Kedi kardeş ben sakladım.
Bak seni çiziyorum.
Ya gördüm, bekle bir. Kedi kardeş çizdin mi?
O da arkadaşı, o da arkadaşı yap.
Yapayım hemen. Yerinde durursan. Ha, tamam. Gel bakalım. Ee, gel gel eski yatağımıza bakalım. Nasılmış? Vay be, eski yatağımıza bak.
Evet. Evet.
Kedi kardeş saklambaç oynayalım mı?
Olmaz.
Hadi ama ya.
Hadi. Tamam tamam.
Say. Ya, orada say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, otuz bir.
yüz otuz bir.
Evet. Bir dakika.
Sobe.
Ya dur, karakter bakmadı.
Neyse sobeledim. Hadi ben ebeyim. Hadi gel ben ebeyim.
Karakter bakmadı. Tamam.
Gel. Hemen şöyle. Bakayım lan. Bakayım oğlum.
Arkadaşım benim. Bekle. Bekle, o benim arkadaşım. Merhaba demeye gelmiş. Aç kapıyı aç. Gel agam gel sen. Heh, gel. Gel gel.
Bak eve girme sakın e, Halife'nin aman kedi kardeşin arkadaşı yoksa seni banlarım. Ne göre.
Gelsin bakalım. Onu kaleme götüreyim.
Ha tamam iyi.
Aç.
Uhu, ay.
Aç. Heh. Bir dakika.
Kapıyı açamıyoruz. Ha.
Ya yine mi be aga?
Gel gel. Kapı. Heh, sonunda.
Şimdi ne yapacağım ona? Dur geldi. Bekle. Bak bekle ne yapacağım. Aha!
Bana da manyak. Neyse gel kedi kardeş hadi saklambaç oynamaya devam, ben ebeyim.
Evet, kimse bizim maçımızı bölemez.
Gel hadi.
Hadi baş say.
İlk önce dur kapıyı kilitleyelim de bir tane daha it serseri gelmesin. Kilit... Tamam, perdeleri de kapattım. Hadi sayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kedi kardeş dışarıya çıkmak yoktu. Dışarıya çıkmak yok. Tamam hadi, tamam hadi dışarısı da olsun. Dışarısı da olsun. Tamam tamam dışarısı da olsun hadi. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, otuz bir, yüz otuz bir, bin üç yüz otuz bir. Kanıma kapsanan sonu sonra kedi kardeş nerede? Bakalım neredeymiş bu kedi kardeşçik? İnternet. O hamburger. Umarım kedi kardeş bu evin dışına falan çıkmamıştır. Tekrardan söylüyorum. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nerede acaba bu kedi kardeş? Banyoda mı? Yok. Burada mı? Ee, bir dakika. Yok. Şurada mı? Ee, burada mı? Yok. Ee, ya bu nereye saklandı ya? Ee, bekleyin arkadaşlar.
Hadi başlat.
Ee, tamam. Nerede lan bu şapşal? Ya, banyoya gireyim bari. Ee, yok.
Sobe!
Ne? Ya şapşal ya. Hemen hadi ya. Ya, ya, neyse hadi başlat. Hadi başlat. Ama hadi say.
Oğlum tamam yeter. Sana bir şey göstermem lazım. Takip et.
Hadi son kez son. Son kez sen ebe, sonra da ben ebe.
Gel. Bu sefer dışarısı da var değil mi?
Zaten dışarısı var. Hadi say.
Tamam. Başlatıyorum. bir, iki, üç, dört.
Dur bir kedi kardeş. E, dur heh, saymaya başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, otuz bir.
Beni bulamayacak.
Evin dışına saklanmak var değil mi?
Evet var. Tekrardan söylüyorum. Lütfen abone olun ve like atın. Nyam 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 nyam.
Tamam, like atmazlar ki.
Şöyle nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Bir daha de.
Ha, nerede bu çocuk ya?
Ki şapşal beni bulamıyor ki. Şapşal beni bulamıyor ki.
Buzdolabında da yok.
Sobe. <laughs>
Neyse Enes hadi gel çıkalım şu evden. Enes gel şimdi. Bugün ne yapacağız? Bak takip et beni. Gel tamam mı?
Bu arada biz akrabalarımızı ne zaman kurtaracağız kedi kardeş?
Ya biliyorum. Tamam da akrabalarımızı bir tanesi kaçırıldı bir ev var. Şimdi seni oraya götüreceğim. Takip et.
Geliyorum. Kaykayıma bineyim ben. Niye?
Oğlum. Kaykayla geçebileceğim bir yer değil. Buradan zıplayacağız.
Ben geçerim, sıkıntı yok.
Komşumun oraya gideceğiz.
Komşu mu hapsetmiş onları?
Hayır. Bildiğim bir şey var. Onu göstereceğim.
Ben şu anda e, çatıda ben şu anda çatı, e, ben şu anda bak bekle kedi kardeş kedi kardeş.
Aa geldim.
Ne oldu lan? Aa senin banladığın arkadaş değil. Nerede lan bu? Ha.
Şimdi takip et.
Geliyorum. Uhu. Ay çatıda çatıda kaldım. Ha, geliyorum. Sen de kaykayını bilsene kedi kardeş.
Oğlum gerek yok, ben flash'ım.
Hı. Nereye gidiyoruz biz kedi kardeş? Kedi kardeş neredesin?
on altıncı eve gel.
Geliyorum. Geldim. Burası da neresi?
Şimdi bunlar benim artık kaçıran insanlar. Daha sonra akrabalar bunlar.
Ya.
Sapıklar işte.
Şimdi bunların evlerine girmek için ben bir taktik biliyorum kedi kardeş. Onu uygulayacağız. Gel. Şimdi çantana, çantaya git ve oradan ım, şey sen bu bug'ı biliyorsundur. Hediye paketini alıp şöyle sürekli tıklayıp duracaksın ve evin içine bug yaparak gireceksin.
Ha biliyorum ben. Bağlandım mı?
Aa, bana bana. Şimdi ben gizli bir şekilde gireceğim.
Aha. Çıktım yukarıya. <laughs> Aa, bağlayamadı ki. Lan. Goril iyi misin?
Sen ne ara geldin lan buraya? Ben şimdi gizli bir şekilde gireceğim kedi kardeş. Girdim. Alt katta. Alt katta saklıyorlar. Gel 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 kedi kardeş, alt kata gel.
Hayır.
Kedi kardeş.
Alt kata geldim.
Burada saklıyorlar. Gel gel alt kata. Aa bak şu odadalar, gel gel. Aa, aa çocuğum sen mi geldin? Evet ben geldim amcam. Nasılsın? İyiyim. Vallahi siz geldiniz için şanslısınız. Değil mi kedi? Değil mi? Em, canım benim. Em, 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 em. Ee, değil mi em, kedi arkadaşım? Değil mi? Kedi arkadaşım bizi kurtarmaya gelmişler.
Hı hı.
Neyse gelin hadi.
Kurtar bizi.
Kaçıyor. Hemen kaçalım.
Bu evin sahibi çünkü zengin bu adam.
Hayır. Burada kapı kapalı. Hemen bug yapalım. Hoppala geçtim. Hemen koşun. Gel kedi kardeş, kapı açıldı.
Geldim zaten ben. Ha ha ha.
Gel gel hemen eve ışınlanalım. Hemen kaleye ışınlanalım. Kaleye ışınlandık.
Ben açtım, Enes gelmedi.
on ikinci eve gel hemen. Kedi kardeş, kale nerede?
Kaleyi sen çıkartmayacak mıydın?
Ya. Sonunda eve geldik. Hadi hemen yatmaya gidelim. Biz gel, hadi gel arkadaşım gel. Ee, biz yan odada yatacağız şurada. Gel. Kedi arkadaşım.
Ya ne? Tamam. Geldim. Neredesin?
Buradayım. Arkandayım. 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 Buraya gel. Hadi ben üstü çek. Aman hadi gel yatalım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler kanka. Seni rahatsız etmiyor değil mi?
Yok hadi gel, iyi geceler.
İyi geceler.
Neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Hadi bay bay de.
Bye.
Hele şükür.